Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Pembe sarı rengi kullanacağım arkadaşlar. Yazmama uygun renklerde. Hemen iplerimin renk numarasını söylüyorum. Sarı yabalı 435 numara. Pembe Lavin marka 206 numara. Yeşil ipim de altın başak 2 numara. İplerim bu şekilde. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok da güzel bir model oldu. Hemen size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve bir defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. İkinci trabzan, üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. 4 ile 5'i de yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. 4 zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştirdim ve sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve birleştirdim. 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 6 zincir birleştirdim. 2, 3, 4, 5 ve birleştirdim. 4 zincir, yine trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birleştirdim ve sık iğne 2, 3, 4, 5 birleştirdim. Burada bir tane de sık iğne oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane yaprak oluşturduk. Hemen yine 2 tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. Ve 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 1 2 zincir bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. 2 zincir hemen yanına 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne ve 2 zincir hemen yanına. Bu şekilde arkadaşlar iki çiçek arası çimen oluşturuyoruz. Ne kadar aralık bırakmak istiyorsak o şekilde çimen yapıyoruz. Çiçek gövdesini de bu şekilde oluşturduk. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Hemen buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. Ve en sonki trabzanın üzerine sık iğne. 2, 3, 4, 5. Tekrar buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Bu 4 zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. 5 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine geliyorum buradaki hemen yaprağın dip kısmına sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Doğru tarafı çevirdim. Hemen zincirin üzerine de sık iğne ile geçiyorum. Ve iki zincirli minik kirpikler oluşturacağız. 2, 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1 2 3 4 zincir. 2 defa doladım. 4 zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir. Zinciri birleştirdim. Yine 4 zincir. Ve bu şekilde yaprak oluşturduk. 2 defa doluyorum. Birinci trabzan. Ve 1 2 3 4 zincir. Ve birleştirdim. Ve 1 2 3 4 ve birleştirdim. Ve buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Buraya da iki zincirli mini kirpikler oluşturacağım. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Tekrar buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1 2 3 4 zincir. Ve buradaki zincir yuvasına geçiyorum. Ve bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Buradaki yaprağın aynısını buraya da oluşturacağız arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. 4 zincir birleştirdim ve sık iğne. 2 3 Ve 5 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Ve ters döndürüyorum. Buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. 5 zincir ve birleştirdim. Tekrar 8 tane zincir. Ve buradaki hemen şöyle göstereyim. Dip zincirin dip kısmına sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane de zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Yine buradaki zincirin üzerine iki zincir minik kirpikler oluşturacağız. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Buradaki yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. Tekrar 4 zincir birleştiriyorum. 3 tane bu şekilde yaprak oluşturacağız. Ve trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. Ve birleştirdim. Hemen zincirin üzerine de sık iğne ile geçiyorum. 2 zincir mini kirpikler oluşturacağım. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Yine buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen buradaki yuvaya geçiyorum. Yine aynı şekilde buradaki yaprağın aynısını da arkadaşlar buraya oluşturacağız. Ben hemen kamera arkası oluşturup en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten çok da güzel bir model oldu arkadaşlar. Kalıp gibi. Modelim ütüsüz olduğu halde görmüş olduğunuz gibi de çok da güzel duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle yazma kenarında nasıl duruyor diye de sizlere göstereyim. Ben çok beğendim arkadaşlar. İlk fırsatta bu modeli yapmayı düşünüyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Çok da iri bir model değil arkadaşlar. Şöyle parmaklarımdan da anlayacağınız gibi. Yani küçük de değil, iri de değil. Bence ideal boyda bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.